Sevgili seyirciler, yeni bir izdivaç programına hoş geldiniz. Evet, izdivaç programı için İnci Hanım ve e, damat adaylarıyla birlikteyiz. Buyurun İnci Hanım.
Şimdi ben e, evlenmek için geldim. Kaç kere evlendin diye sorma.
Sormuyorum.
Sorarsan da söylerim. Yedi bitti, sekizinciyi alacağım inşallah.
Hayırlısı olsun.
Ama deme bana teyze kaç yaşındasın, sen bu yaştan sonra niye evleneceksin diye.
Tamam.
Yaşımı söyleyeyim mi?
Yok, sormuyorum.
Hiç göstermiyorum değil mi?
Fıstık gibisin.
Gençliğimde çok güzeldi. Vallahi Fatih'te bütün delikanlılar peşimde gezerdi.
Amanın.
Ama bu yaştan sonra koca değil benim işim. Arkadaş arıyorum. Ha, gönül bu. Bakarsın yaş, aşkın yaşı olmaz, sevebilirim de. Geceleyin yatırıyor, oturuyorum, kendi başıma düşünüyorum, olmuyor. Hadi bey bir kahve içelim derim. Hadi bey elimden tutalım gezelim derim. Hasta olurum, bir ekmek getirse koltuğun altında kötü mü olur? Malım, mülküm, her şeyim var. Evim var, yazlığım var, kışlığım var, bankada param var. Ama kafama uygun bir şey bulamadım. Var mı öyle burada evlenmek isteyen beyler?
Şimdi sağ tarafında oturan Doğan Bey'in karavanı da varmış, uçağı da varmış.
Yakışıklı, gözleri yeşil. Kibar bir beyefendi. Ama bakalım beni beğenecek mi? Yaşı kaç? Beni alır mı?
Onu artık aranızda çay içerken konuşacaksınız.
Çay içeceğiz değil mi? Ay, bunu çok sevindim.
Evet.
Söyle beni yemeğe de götürsün.
Tamam, söylerim.
Öyle bedava olmaz.
Sol tarafındaki Cemal Bey'in de masal müzesi var. Müze sahibi. otuz dört tane de öğrencisi var.
Maşallah.
Ya.
Yumurta gibi çocuk ya bu. Bu bayağı bir yakışıklı. Genç de. Bilmem buna ayak uydurabilir miyim?
Onu da çay içmeye götür.
Bunları ben mi götüreyim?
E sen götür.
Onlar beni götürsün. Ben kadınım yahu.
Canım sen davet et, onlar parayı öder.
Pekala.
Cemal iyi çocuktur, hesap etmez. Balık da ısmarlar sana, çakır balıkta.
Bana biraz cimri gibi geliyor bu.
Yok canım.
Var mı bunun malı, bir şey, evi, bağı, bahçesi, tarlası?
Var var, Sinop'ta arsaları var.
Sinoplu mu bu?
Sinop'luyum.
E benim ölen kocalarımdan ikisi de Sinopluydu. Bak, kan çekti.
Kan çekti.
Kadına bak.
Yine sana nasip oldum.
Sinop ticareti yapıyor sanki.
Evet. Diyojen amcamın çocuğudur benim.
Oo, nasıl buldunuz beni?
Orada. Çok iyi buldum. Yani çok aradım ama arayan bulurmuş.
Ya belasını ya da Mevlasını.
Bir de heyecanlı mısın?
Çok heyecanlı. Evet.
Ben de çok heyecanlıyım.
Gidip çay içelim.
Bir de yanındaki beye sorayım. İsimlerini lütfetmedin.
Doğan Bey, Cemal Bey.
Doğan Bey biraz kibirli gibi duruyor. Bir soralım bakalım. Doğan Bey efendiciğim, nasılsınız?
Buyurun efendim.
Afiyettesiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bir hasbihal edelim sizle.
Hasbihal edecek bir konu göremiyorum ben ortada. Siz belli ki gençlere ayak uydurmaya çalışıyorsunuz. Arkadaş da hoşunuza gittiğine, gittiğine göre onunla beraber bir çaya çorbaya siz yavaş yavaş gidin.
Ay, ay. İşe bak, kıskandı beni Doğan Bey. Bu da güzel.
Niye? Neden kıskanayım?
Bu da güzel.
Niye kıskanayım? Arkadaşınız kıskansın sizi. Ben niye kıskanıyorum? Zaten siz benim için yaş olarak büyüksünüz.
Aa, öyle demeyin.
Ben e, ne diyeyim?
Ben size ayak uydururum.
Bana yemek?
Güzel yemek yaparım. Ütü yaparım.
Ben yemeği dışarıdan getirtiyorum. Ne yapayım evde yapılan yemeği ev yemek yemek kokacak.
Hasbihal ederiz senden.
E hasbihali ben gençlerle ederim.
Arada bir göbek atarım.
Göbek?
Evet.
E, göbeği bayağı atarsınız belli zaten.
Atarım tabii.
Abla deme lazım olur diyor yani.
Ha, evet. Sonra yatım var, evim var, bağım var, bahçem var, yazlığım var, kışlığım var.
Ee?
Sen benim gibisin bulamazsın.
E ben de ne, niye bulamıyorum ben senin gibisini yahu? Bende uçak var uçak, adam söyledi ya sana.
E, be canımın içi. Uçak var da niye bu zamana kadar bekar kaldın da geldin buraya?
O zaman biz çayı soğutmayalım. Çay söyledim bunun için.
Evet, çayı soğutmayın siz.
Haydi bakalım.
Ben en iyisi bu beyefendiyle bir çay içeyim.
Evet.
Tamam.
Reklamlardan sonra görüşmek üzere.
Bakalım ne olacak? Belki de İnci teyze birinin gönlünü çalacak.
Evet.
Evet.
Hadi güle güle.
Haydi iyi çaylar.